Hocam şu bone mi? Poşet mi? Ona
Heh, dök hocam. Artık dökmeyelim çünkü bayağı bir az sertleşmeye başladı. Bu teknikte genel olarak hızlı ve anlık olarak tüketimler için kullanılıyor. Örnek veriyorum işte müşterinin önünde şov yapmak amacıyla kullanılabiliyor vesaire vesaire. Ama genel olarak hocam bunun içerisinde kesinlikle iş yapılmıyor. Bunun içinde ekstra bir taşıma tankı var, aynalı. Hem daha uzun süre tutuyor hem de daha uzun ömürlü oluyor bizim için. Hocam dökelim.
Sıvı azot mu şimdi hocam?
Evet hocam, şu anda sıvı azot yapıyoruz. Sadece sıvı azotun çok etkili olabilmesi adına, bağlayıcılığı biraz daha güçlendirmek adına yağ oranının yüksek olması gerekiyor. Onun dışındaki kullandığımız şeyler süt, krema. Bir kere daha dökelim. İstediğimiz herhangi bir sıvıyı havyar moduna sokabiliyoruz. İşte bu genelde Ferran Adria tarafından adlandırılan, Michelin yıldızlı bir şef tarafından geliştirilen bir teknik. Küreleme tekniği olarak geçiyor. Genelde e, agar agarla yapılanları ana yemeklerde vesairede kullanıyorlar. Çok sıcak olmayan ana yemeklerin yanında kullanıyorlar. Salatalarda kullanıyorlar. Bir de sodyum aljinat ve kalsiyum laktatla yapılanı ise de daha çok tatlılarda süs amaçlı kullanıyorlar.
Duruyor musun bu?
İkisi arasındaki fark, bunların hiç hocam küre halinde olmuyor. Yani tamamen katılaşmış oluyor hocam.
Gastronomi Mutfak Sanatları.
Diğerinde ise dışında çok ince bir zar oluyor. Onu uzun süreli olmuyor. Aynı kısa süreli bir.
Son kez alıyorum hocam. Çekiyorum hocam.
Hocam amcası.
Gönder hocam. Bir daha hocam. Son kez hocam.